Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle birlikte Zula oynayacağız. Ceza rap yapar çok kötü tostlar.
Bombayı kur ve patlat.
Yeni desenler yaptık.
Evet.
Hmm.
Onun videosu da var arkadaşlar.
Ama kamerayı sabitleyeceğiz diye bunu yamuk yerlere gitti.
Evet.
<laughs> Hiç göremediniz. Daha dakika bir gol bir.
Bakın desenler böyle. Tabii sözüne. Heh.
Daha dak.
Bizim de senden var lan.
Ne?
Bizim de senden.
O ne?
Az önce ölen, öldüren var ya.
Evet.
Düşmanda.
Biz şu an kaybediyoruz. Ay pardon. Bir çeviş bak, biz burayız.
Allahu Ekber Allah. Bomba imha edildi.
Bombayı imha etmiyoruz. Biz kuruyoruz.
Bomba kuruluyor.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de M Y D G T A E P abone olmayı unutmayın ona da. Abone olup, olursanız sevinirim. Ee, başka istediğiniz video varsa, varsa Fall Guys, ondan sonra cuma Forza Horizon beş, ondan sonra cuma F C yirmi altı, yani futbol F C yirmi altı, ondan sonra cuma bir de şey adını unuttum onun. Heh, bir de Zula bu oynadığımızı da çekebiliriz. İstediğiniz zaman.
Öyle kolay mı? El gibi kaçmak. Bu arada arkadaşlar, ee, kuzenimin abisi bu oyunu çok iyi oynuyor.
Buna susturucu takmadık. Yanıyorum. Kaç.
Arkada kuzenim yeni anladı yandığını.
<laughs>
Bombayı kurduk.
Onu da bili biliyorlardır.
Bir kişi kaldı.
Hadi şu deseni deneyeyim artık bir.
Bunlar
Ya. Buna susturucu takacağız da. iki sıfır. Bu da, bunu da deneyeceğiz daha. <laughs> Daha deneyeceğimiz çok silah var.
Lan ne oluyor?
Oyun, oyunda çok iyi oynuyorlar.
Yarr. Tuşlar kırılıyor. <laughs>
Oha!
Arkadaşlar A U K ile vurmuyor.
Hile artısı bile gözükmüyor.
A U K ile vurmuyor ve artısı bile yok.
Ya çok değişik. Hadi ya, o silahı denemem lazım.
Ay kolum.
Oha ya.
Aa. Böyle tutsak.
Arkadaşlar böyle gör görüyorsunuzdur.
Görüyor görüyor. Çok rahat görüyorlar.
İnşallah. Tamam. İsterseniz bugün Fall Guys çekebiliriz.
Fall Guys. Rahat görebiliyorsunuz değil mi?
Görüyorlardır ya orada.
Bu arada arkadaşlar kuzenimi yüz abone yapma yap, yapın lütfen.
Yapmaya çalışıyoruz beni yüz abone. Oha, bu adam nasıl vurdu la? İkimiz de.
Arkadaşlar kuzenimi yüz abone yapsak bu bu videoya herkes lütfen ay abone atsın.
Çok seviniriz. Abone olup like atsın demek istedi.
Bombayı kur ve patlat.
Buradan gideceğim. Rastgele attım.
Bir de tutuyormuş.
Ceza rap yapar çok kötü dostlar.
Çok kötü dostlar. Benim arkadaşım var Muhammed diye.
Muhammed Talha.
Var ya, var ya, ceza sus pus var ya.
Ya senin sesinden duyamadık adamlara bir şey çıktı mı diye. Neredesin? Kaçın.
Neredesin?
Ay!
Ahmet kör oldu. Korktu yani. Bomba kuruldu.
E biz bombayı kurduk.
Evet. O adam yok. Yapamaz ya.
Yapabilir.
Ben de çok iyi oynayamıyorum ama
Bombayı korusana o.
kurdu.
Hayır, koru koru.
Aha bir ve bir. Bomba imha edecek.
Ediyor şu an bence.
İmha etmeye oynayacak.
Ne yap?
Aha sarı sis attı.
Oradan görünüyor ki. Oğlum pusma la.
Hayır, dakikaya geçiriyor. Bak adam orada. Dakikaya bak sen. Bitti. Bam.
Radyo diyor.
Gladio. Silah değiştirelim. Ama bunu duymadık. Ben bunu denemeden gitmem bir yere.
Denedin ya oğlum az önce.
Ama duyulmadı ki ben senden. Dostlar yapar çok kötü dostlar. Aha yedi.
Hmm.
Anne kız. Ya pusuyor orada ya adamlar. Orası yok ki aslında. Oraya nasıl çıkıyorlar?
Bombayı kur ve patlat. Ne?
Benim tamam ondan ses çıkmıyor ya. Şunu deneyelim bir de. bir vs iki vs bir.
Bebe.
iki vs bir atar mı sence?
Bizim adam.
Hayır, karşı takımdaki.
Ay, az önceki. O bel atamaz bence.
Bombayı çözüyor şu an herhalde.
Bombayı çözüyor bence. Sesi yok. Arkadaşlar bu arada e, Zula oynamayı bilenler Ahmet'e istek atsınlar.
Al.
Labubu. Evet. Ahmet'e istek atabilirsiniz. Adı adımız Dark Pengi.
Hesabı.
Aslında ismimiz farklıydı ama kuzenimin abisi değiştirmiş. Tabii ki.
Herhalde dün internet kafede girmiştir. Benim hesaba girmiştir büyük ihtimal. Onu öyle yapmıştır. Molotov gitmiyor mu ya? Heh. C B torunu C iki seviyedir.
D X seviye Zula bağımlılığı.
Oha!
Ne?
Avuk! Hile la!
Artısı da yok.
Artısı da yok. Bu adam hile. Tek at dokundu sadece, gördünüz değil mi?
Kafadan vurmuş olabilir mi?
Yok be, dokundu bir ateş. Adam beni nereden gördü ki? Bir kere. Diyor bu C.
Ee, iki ve bir atabilir mi bu? İmkansız. Bot bu.
Şu var ya şapkalı karşı takımda. Bir vurdu tek yedim.
Şu şu an yaşıyor.
<laughs>
Şeye benziyor. Bizim Osmanlı dönemindeki subay
Maskara aldı lan. Son bir.
bombayı kuruyor.
Evet.
Akıllı.
Zaten. Bu oyunda bomba yapmaya oynayacaksın. Çözmeye oynayacaksın. Adam vurmaya değil. Bak bize gene ardı ardı düşmüş.
Zegani.
Abi havada vurur la seni.
Aa bak yerini, yeri belli oldu.
Hah geldi.
Yok çözemez.
Çözemez. Ya da alır.
Ama bunu alır. Belki.
Hadi lan biraz daha geçir. A'da sanıyor. Aa saniye bak yukarıdaki. Aldı bunu. Oha. Benim nereden tüküreyim.